Vuruyor birader.
O geldi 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 geldi.
Geldi mi?
Maşallah maşallah maşallah.
Of of of.
Oğlum gezdirme hayvanı, gezdirme tut.
Gezdirmiyorum, kalamam şu an sıkı. Bak görüyor musun?
Tamam sen görüyorum ben görüyorum
Çok güzel ha.
Burada burada abi burada.
sen gel. Orhan o tarafta dur.
Oo.
Orhan o tarafta dur.
Çok güzel.
Orhan o tarafta dur oğlum.
Of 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 of.
Oğlum torbayı alma.
Evet Batuhan abi. Çıkar.
Sen kal yerinde.
Dur biraz yorulsun bırak.
Sen kal yerinde.
Bak kopartacaksın şimdi. Hiç gerek yok.
Abi kopmaz kopmaz. Çelik yok mu?
Var var abi.
Tamam kopmaz.
Yerin altına girmesin abi.
Gelsin gelsin gelsin.
Of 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 çok güzel.
Yüzde kaldırma.
Gel be Orhan.
Of harika balık.
Orhan kaldır.
Harika balık.
Kaldır.
Batuhan abi sana getireceğim.
Getir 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 getir.
Oğlum kaldırsana balığı.
Abi kalk. Şimdi.
Tamam dur dur acele etme acele etme acele etme.
Dur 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 acele etme dur. Tamam.
Yes be.
Ya işte bu.
Yavaş bekle.
Dur abi dur dur çıkıyor dur.
Woohoo!
Al hemen. Kıyıla biraz.